Merhabalar, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bu hafta 22. hafta 26, 27, 28, 29 Şubat ve 1 Mart tarihleri arasında bu konuları işleyeceğiz. Şubat ayı 29 çekiyor. Cuma günü Mart ayına giriyoruz. Bu hafta neler öğreneceğiz? Tavşan ile kaplumbağa metnimiz var. Türkçe'de sabunun öyküsü ve tema değerlendirme soruları var. Bu hafta temayı bitiriyoruz. Diğer temaya geçiyoruz. Bunun ayrı videosu var. Bunları izlersiniz. Matematikten kesirlere geçiyoruz. Bir çokluğun belirtilen kesir kadarını bulmayı öğreneceğiz. Çok önemli bir konu. Bu konuyu dikkatli çalışın. Dikkatli öğrenin. Hayat bilgisinde güvenliğimiz tehlikedeyken konusundayız. Fenden sesin işitmedeki rolüne geçiyoruz. Evet, Türkçe'de sayfa 180 ve 190 arasını tüm etkinlikleri yapacağız. Tavşan ile kaplumbağa var. Bir dinleme metni. Sabunun öyküsü, bir serbest okuma metni, tema değerlendirme soruları. Evet, kitaptaki etkinlikleri yapıyorsunuz. Kelime çalışmasını yapıyorsunuz. Anlamını bilmediğiniz kelimeleri öğreniyorsunuz. Atasözü ve deyimleri de dikkatle çalışıyor, anlamlarını kendiniz bulmaya çalışıyorsunuz. Acaba buna niye böyle demişler diyerek, düşünerek anlamını öğreniyorsunuz. Yoksa unutursunuz. Bu hafta temanın son konusundayız dedik. Tavşanla kaplumbağa yapımını anlatan bir videomuz var. Bunu da mutlaka izleyin. Gerekli malzemeler: bir plastik tabak, bir A4 kağıdı, makas, bir zımba, keçeli kalem olabilir, boyalar, parmak boyası kullanmış ama keçeli kalemle de yapabilirsiniz. Bunu boyamak için herhangi bir boya kullanabilirsiniz.
Önce küçük bir üçgen kesiyoruz. Zımbalıyoruz. Tekrar kaplumbağanın üst tarafı gibi. Sonra kaplumbağanın ayaklarını, kuyruğunu ve üzerindeki desenleri yapıyorsunuz. O ayırdığımız üçgenden kaplumbağanın kafasını yapıyorsunuz. Kaplumbağanın üstünü sulu boyayla da deneyebilirsiniz. Pastellerle de deneyebilirsiniz. Plastik tabağı boyayacak her tür boyayı kullanabilirsiniz. Buradaki boya olmak zorunda değil. Kaplumbağayı yaptıktan sonra tavşana geçiyorsunuz. A4 kağıdı.
Biri biraz daha küçük olacak. Alttaki biraz büyük, üstteki biraz küçük.
A4 kağıdı. Tekrar baştan orayı göstermek istiyorum. A4 kağıdı ikiye katlıyoruz. İkiye ayırıyoruz. Birinden alt tarafını, birinden üst tarafını yapacağız. Şeritler kesiyorsunuz. Birincide şeritleri tamamen aynı şekilde kullanıyorsunuz. İkincide birazcık uçlarından kesiyorsunuz. Hepsini topladıktan sonra küçük bir ucundan kesin. Biri büyük, biri küçük olsun yani. Bu yüzden.
Biri biraz daha küçük olacak. Alttaki biraz büyük, üstteki biraz küçük.
Bir tavşan çiziyoruz. Kesiyoruz. Üstteki küçük olan yere yapıştırıyoruz. Kaplumbağanın gözlerini yapıyorsunuz ve tavşan ile kaplumbağanız hazır. İsterseniz başka hayvanlardan da yapabilirsiniz. Bu şekilde drama edeceğiz tavşan ve kaplumbağayı. Evet, eş sesli kelimeler, eş anlamlı kelimeler, zıt anlamlı kelimeler her hafta söylüyorum. Bunlar çok önemli.
Deyimin ne olduğunu öğrenmiştik. Deyimlerin ne demek olduğunu öğrenmeniz çok önemli. Metnin gelişinden de çıkarabiliyorsanız tabii ki o şekilde de yapabilirsiniz. Yerin kulağı var. Ne demek olabilir? Yerin kulağı var. Yani bizi birileri duyabilir manasında söylenir. Gözden düşmek, artık onun için değerini yitirmek manasında. Bir arkadaşının gözünden düştüm. Artık o beni o kadar sevmiyor gibi. Damarına basmak, yani onu sinirlendirmek. Burnu havada olmak, böyle kendini beğenmişler için söylenir. Bunun da burnu çok havada. Kendini çok beğeniyor, kendini beğenmiş. Eli ekmek tutmak, yani artık çalışıp para kazanır hale gelmek. Etekleri zil çalmak, çok sevinmek. Ağzından bal damlamak, çok tatlı konuşmak, güzel şeyler söylemek. Dil dökmek, birisine bir şeyi ikna etmek için çok fazla konuşmak. Onu ikna etmeye çalışmak. Hapı yutmak. Hapı yutmak yani eyvah eyvah başıma bir şey geldi. Başıma bir şey gelecek durumlarında. Şimdi hapı yuttum deriz değil mi? Gözü yükseklerde olmak yani çok zengin, tanınmış, ünlü olmayı istemek gibi bir şey. Kulağına küpe olmak yani bunu asla unutma. Bu senin kulağına küpe olsun. Bunu hep hatırla. Unutma. Kılı kırk yarmak yani çok ince eleyip sık dokumak. Yine bir deyim kullandım burada ama çok ayrıntılı bir şekilde düşünmek. Keçileri kaçırmak yani çok sinirlenip deliye dönmek, delirmek gibi böyle hani. Göz boyamak, birisi bir şeyi beğensin diye böyle onu biraz süslü püslü anlatmak. Küplere binmek, çok sinirlenmek, kafayı takmak, yani o şey olsun diye böyle çok uğraşmak. Can kulağıyla dinlemek, çok iyi dinlemek. Can atmak, o şeyin olmasını çok istemek. Göze batmak, Göze batmakta, yani gözüme çok batıyorsun derler ya, beni böyle irite ediyorsun. Orada aslında onu görmek istemiyorsunuzdur ve onu gördüğünüz zaman kızıyorsunuzdur, sinirleniyorsunuzdur. Buna göze batmak diye söylüyoruz. Çam devirmek, keçileri kaçırmak, ateş püskürmek. Bakın bunların anlamları zaten burada var. Buradan bakın. Evet, geçen hafta yapmıştık. Anlamlarıyla eşleştirin. Bunlar da anlamlar. Bunların anlamları olduğu için okumuyorum, geçiyorum. Matematikten kesirlerdeyiz. 154'ten 158'e kadar ders kitabınızdan yapıyorsunuz. Bir çokluğun belirtilen kesir kadarını bulmayı öğreneceğiz demiştik. Yine bir hatırlayalım kesirleri. Bütün yarım çeyrek kesirler vardı. Birim kesir vardı. Üstteki birimse birse birim kesir diyorduk. Paydası 10 olan ve 100 olan kesirleri görmüştük. Bu haftada bir çokluğun belirtilen kesir kadarını bulmayı öğreneceğiz. Mesela 32 tane balonum var. Acaba bunun dörtte biri ne kadardır? 1 bölü 4'ü ne kadardır diye düşündüğüm zaman elimdeki balonları 4 eşit parçaya bölerim ve bunlardan bir tanesini istediğini gösterir size. O yüzden biz bu şekilde bir soru sorulduğu zaman elimizdeki sayıyı paydaya böleriz. 32'yi 4'e böldüm, 8. Demek ki her biri 8 tane olan 4 tane ayrı grubum var. O zaman 1 bölü 4'ü 8 tanedir. Eğer 2 bölü 4'ünü sorsaydı 8, 8, 16 diyecektik. Eğer 3 bölü 4'ünü sorsaydı o zaman 24 tane diyecektik. 8, 8, 8, 8, 16, 24 çünkü. 4 bölü 4'ünü deseydi zaten tamamını demiş olurdu. 32 derdik o zaman.
Biraz daha örnek bakalım. Bunları defterlerinize yazın. 18 papatyanın 6'da biri kaç tanedir? 18'i 6'ya bölüyoruz. 3 çıkıyor. Demek ki her grupta 3 tane var. Bir tanesini sorduğu için o grupların 3 diyoruz. Eğer 2 tanesini sormuş olsaydı 3, 6 diyecektik. 3 tanesini sorsaydı 3, 6, 9. 4 tanesini sorsaydı 3 kere 4, 12. 5 tanesini sorsaydı 3 kere 5, 15 diyecektik. 6 tanesi de zaten 18. 20 tane fındığın 5'te biri kaç eder diye soruyor. Nasıl yapacağım? 20'yi 5'e böleceğim. 1 ile çarpacağım. Bu sayıyı alttakine bölüp üsttekiyle çarpıyorum. Eğer üstteki 1 ise herhangi bir şey yapmama gerek yok. Zaten 1 ile çarpmak kendisi demektir. 24, 8'de birini soruyor. 24'ü 8'e bölüyorum. 1 ile çarpıyorum. 28 tane gülün 1 bölü 7'si kaç eder? 28'i 7'ye bölüp 1 ile çarpıyorum. Formül hep aynı. Bu sayıyı bu sayıya bölüyoruz. Ve üsttekiyle de çarpıyoruz. 48 armudun 1 bölü 6'sı kaç armut eder? 21 elmanın 1 bölü 3'ü kaç elma eder? 12 portakalın 1 bölü 2'si kaç portakal eder? 32 fındığın 1 bölü 8'i kaç fındık eder? Yine hepsinde de alttakine bölüp üsttekiyle çarpıyoruz. Hep bir tanesini sormuşlar. Hep birim kesirleri sormuşlar. Bu problemleri defterinize yazıp çözüyorsunuz. Yine burada da birçok problem var. Bunları da sınıfta çözeriz. Siz diğerlerini evde yapın. İşte benim söylediğim, bakın üst birim kesir değil. Bu zaman ne yapacağım? 80 sayfalık kitabın 5'te 2'sini okursam kaç sayfa okumuş olurum? 80 5'e böleceğiz. 2 ile çarpacağız. 80'i 5'e bölüyorsunuz. 2 ile çarpıyorsunuz. İki basamaklı en büyük sayının 1 bölü 3'ü kaçtır? 2 basamaklı en büyük. Yani 99'u 3'e böleceğiz. Ev ile okul arası 540 metre olan Zeynep yolun 6'da birini yürüdükten sonra kırmızı ışıkta duruyor. Buna göre Zeynep'in yürüyeceği ne kadar yolu kalmıştır?
Evet, bakın burada da 6'da birini yürümüş. Bu soruyu çözmek istiyorum. Durun. Evet, şöyle basit bir şekil çizdim. Burası evi olsun Zeynep'in. Burası da okul olsun. Ev ve okul arası 540 metreymiş. 1/6'sını gidince kırmızı ışıkta durmuş. Daha gideceği ne kadar yol var diye soruyor. O zaman 546'ya bölüyorum. 9 kere 6 54. 54'ü çıkardığım zaman 0 0 kalacak. 0'ı da aşağı indireceğim. O zaman da bir tane bu 0'ı aşağı indiriyorum. 0 da olmadığı için buraya bir 0 koyuyorum. Sonuç 90 çıkıyor. Demek ki şurası 90'mış. Bu aralık 90 olduğuna göre her biri 90. O zaman bunların her biri de 90 değil midir? 90, 90, 90, 90, 90. Kaç tane 90 var? 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane daha aralık var. O zaman 90 ile 5'i çarparım. 90 ile 5'i çarparım. Kaç çıkacak? 5 kere 0, 0. 9 kere 5 de 45. Demek ki 450. Şurası 450'ymiş. Anlaşıldı mı? 1 bölü 6'sını gitmiş. 540'ın 1 bölü 6'sını bulduk. 90. Bu ayırdıklarımın her biri eşit. 6 parçaya böldüm. Çünkü 1 bölü 6. 6'da birini soruyor. 6 parçadan bir tanesi 90. O zaman geriye kalan her biri de 90, 90, 90, 90, 90, 5 tane 90. 450 yapıyor. Evet, bu soruları bu şekilde çözüyoruz. Alttakine bölüyoruz.
Bizden istenen 1 ise 1, 5 ise 5. Bu taraf 5 bölü 6 değil mi? 1 bölü 6'sı bu taraftaydı. O zaman bu tarafta 5 bölü 6 kalacak. Bizden istenen 5 bölü 6. 1 bölü 6'yı istemiyor. Kırmızı ışığa kadar gitmiş, daha gideceği ne kadar yol var onu soruyor. Daha gideceği yol 5 birim olduğu için 5 ile bulduğumuz sayıyı çarptık. Bunu buna bölüyoruz. Çıkan sayıyı istediğimizde çarpıyoruz. 1 ise 1, 5 ise 5. Bazen bu tarafı ister, bazen bu tarafı ister. Buna dikkat edin. Evet, diğer soruyu da siz çözün bakalım. Biraz zor bir soru. Biraz düşünün. 15 düzine kalem getirmiş. 15 ile ne yapacaksınız? 12'yi çarpacaksınız. Bu kalemlerin 6'da birini kendi sınıfına, 6'da birini yan sınıfa dağıtmış. Dağıtmadığı kalemleri de dolaba kaldırmış. Dolaba kaldırdığı kalemler kaç tanedir? Bunu istiyor bizden. Bunu bulun bakalım. Bir şekil çizin. 6'ya bölün. Kesirini gösterin. Daha sonra da her bölümü bulun. 6'da birini kendi sınıfına dağıtıyor. 6'da birini diğer sınıfa dağıtıyor. İki parçayı dağıtmış oluyor. Geriye kalan kaç parça? Onların da her biri kaçtır? Böl, çarp, bul. Biraz daha zor sorular. Soruları okuyup yapmaya çalışın. Yapabiliyorsan süpersin. Alttakiyle bölüyorsun, üsttekiyle çarpıyorsun. Unutma. Formül hep aynı. Yine burada da biraz soru var. Bunların birazını da sınıfta çözeriz. Fen bilimlerinde sesin işitmedeki rolündeyiz demiştik. Bunu zaten size daha önceden de göndermiştim. Sesin işitmedeki rolünü deftere yazıyorsunuz. Bu bizim kulağımız. Kulağımızın iç tarafı nasıl bir şeymiş? Hiç gördünüz mü daha önce? Bakın kulağımızın şu içi delik gibi ya. İşte bu delik kısım aslında duyduğumuz şey. Bu kulak kepçesiyle etraftaki sesleri topluyoruz ve kulağın içine iletiyoruz. Kulağın içinde de böyle değişik yapılar var. Sinirler var. Bu sinirler de alıp beyne götürüyor sesleri. Beyin o sesleri tanıyor ve o seslere göre bir şey yapıyor. Şu da kulaktan gırtlağa açılan bir yol. Bazen kulağınıza su kaçıyor.
Boğazınızda hissediyorsunuz ya da bir kulak damlası damlatıyorsunuz. Böyle boğazınızda bir yanma hissediyorsunuz. Çünkü bu buraya kulağımızın zarar görmemesi için ağız boşluğuna açılan bir kanal var. Çok yüksek ses duyduğunuz zaman ağzınızı açın diyorlar ya. İşte bunların zarar görmemesi için. Eğer ağzınızı açarsanız bu basınç kulağınıza tamamen zarar vermek yerine buradan ağzınızın içine, ağızdan da dışarıya doğru gideceği için kulağınız zarar görmeyecektir. Çok yüksek ses olan, birden bomba patlamış gibi olan sesler olursa zaten refleks olarak da aa diye bağırıyoruz ya. İşte onun aslında sebebi belki de budur. Doğal ve yapay ses kaynaklarıyla ilgili bir doğru yanlış sorularımız var. Doğada kendiliğinden var olan sesler yapay ses kaynağıdır. Doğru mudur? Kendiliğinden var olan kedi köpek gibi ya da bir şelalenin sesi gibi kendiliğinden var olan sesler yapay sestir diyor. Doğru mu? Resim dersinde bir çalışma yaparken ön, orta ve arka planı kullanmayı öğreneceğiz. Ne demek bu ön plan, arka plan? Bakın burada bir kedi çizmişler. Bir dalın üzerinde oturuyor. Arkada da fon olarak bir dolunay var. Arka plan bu dolunay. Bu renkli olan yer. Orta plan kedinin üzerinde oturduğu dal. En öndeki ise kedi. Acaba bunu nasıl yapacağız? Bu videoyu bir izleyelim. Arka planı boyuyoruz. Gece yıldızlar yapıyoruz. Dalları yapıştırdık. Biraz da çiziyoruz farklı dallar. Sonra da kediciğimizi yapıştırıyoruz. Evet, bu çalışmayı yapabiliriz. Daha değil, daha değil. Artık bu hafta çalalım.
Güzel bir şekilde. Beden eğitimi ve oyun dersinde güvenliğimizi sağlamayı, güvenliğimiz için sorumluluk almayı öğreneceğiz. Oyun oynarken her zaman kendinize ve arkadaşlarınıza dikkat edin. Bunu her zaman söylüyorum. Spor çok faydalı, oyun çok eğlenceli ama sakatlık, yaralanma olursa bütün eğlencesi bozulur. Serbest etkinlik, kitap okuma, hikaye defterimizi yazıyoruz, günlük yazıyoruz. Akrostiş şiir için bu haftaki konumuz güvenlik. Hikaye yazmak için konumuz spor ve oyunlarımız var. Hikaye okuma defterimize bu şekilde bunları yazdıktan sonra okuyup buraları dolduruyoruz. Kaçıncı kitabınız olduğunu buraya yazmayı unutmayın. Bakalım kaç kitap okudunuz. Akrostiş için güvenlik kelimesini alt alta yazıyorsunuz. Hayat bilgisinde de güvenlikle ilgili bir şeyler öğrendik. Beden eğitimi dersinde de güvenliğinize dikkat edin dedik. Başınıza neler gelebilir? Neler yapmalısınız? Buraya bu harflerle başlayan güvenlikle ilgili neler yazabilirsin? Bir dene bakalım. Kendin yazmayı dene. Çok zor değil. Ve bir hikaye. Bir hikaye yazmak istiyoruz. Konumuz spor. O zaman sporla ilgili bir ana fikir düşüneceksin önce. Ben arkadaşlarıma, diğer çocuklara ne öğretmek istiyorum? Sporla ilgili ne öğretebilirim? Spor yaparken arkadaşının ayağına vurma. Bunu öğretebilirsin. Ya da spor yaparken çevredeki tanımadığın insanların sana bir şeyler yaptırmasına izin verme. Onlara karşı çık. Ne öğretmek istiyorsun? Spor, içinde spor geçen bir şey öğretmek istiyorsun. Sporla ilgili ne öğretmek istiyorsun? Sporu da öğretebilirsin. Bir basketbol oynamayı öğretebilirsin. Bir futbol oyunu öğretebilirsin. Artık bu senin. Ana fikrin ne? Önce ana fikrine karar veriyorsun. Daha sonra kim spor yapıyor? Bu olay kimin başından geçecek? Bir kahraman buluyorsun kendine. Spor yaparken başına ne geliyor? Olay ne? Nerede spor yapıyor? Hikayenin yeri neresi? Ne zaman spor yapıyor? Bu olay ne zaman geçiyor? Hikayenin zamanı. Evet, bu şekilde bir hikayeyi düşün. Türkçe defterimize yazacağız. Evet, bu hafta öğreneceklerimiz bu kadar. Görüşürüz.